Herkese merhaba, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Spider-Man maskesine benzer şekilde bir bere ördüm. Video içerisinde her detaydan bahsettim. Özellikle videonun başını izlemenizi tavsiye ederim. Gereken malzemelerden ve tığ numarasından bahsediyorum. Ördüğüm bere hem erkek hem kadınlar için kullanılabilir. Bu detayları da anlatıyorum video içerisinde. Detaylı fotoğrafları Instagram adresimde olacak. Eğer oradan takip etmek isterseniz açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Öreceğimiz berenin ana rengi kırmızı olacak. Anti-pilling ip tercih ediyorum ama isterseniz akrilik veya yünlü ipler kullanabilirsiniz. Anti-pilling demek yani tüylenme yapmayacaktır anlamına geliyor. Kış ve sonbahar için de uygun ipler oluyor. Ama isterseniz bebek ipleri de kullanabilirsiniz. Akrilik, pamuklu ipler de tercih edilebilir. Desen için siyah ve beyaz iplere ihtiyacım var. Normalde ip yürüterek, yani arkadan gizleyerek örmek mümkün. Ancak siyah ve beyaz keskin renkler oldukları için ip arkadan yürütüldüğünde çok belli oluyor. Ondan hoşlanmıyorum. O yüzden böyle küçük küçük parçalar yaptım. Desen kısmına geldiğimde bunları anlatacağım zaten sizlere. İpinize uygun tığ seçebilirsiniz. Ben dört milimetrelik tığ ile örmek istiyorum. Bu dört milimetre de olabilir, üç milimetre de olabilir. İpinize göre farklılık gösterecektir. Bir makasa ihtiyacım var. Ölçüyü düzgün verebilmem için bir tane mezura kullanacağım ama ördüğüm sayılardan da bahsedeceğim sizlere. Bir de en son iğneye ihtiyacımız var dikmek için. Malzemeleri saydığıma göre zincir yaparak beremize başlayabiliriz. İpi parmağıma doladım. Bir tane düğüm yapıyorum. Zincir yapmak için tığ buradaki boşluğun içerisinde, ipi doladım ve bu boşluktan geri çıktım. İlmeğimi biraz uzattım. Çok sıkı olsun istemiyorum. Tekrar ipi doladım. Boşluktan geri çıktım. Böylece zincir yapmış oldum. otuz santim olana kadar zincir çekmeye devam edeceğim. otuz santim olana kadar zincir çektim ve toplamda elli tane zincirim var. Üzerine iki tane daha zincir çekiyorum. Bunun sebebi kenar kısmının daha düzgün durmasını istiyorum. Model yarım trabzanlardan oluşacak. O yüzden ip tığın üzerinde bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğin içerisine batıyorum.
İpi doladım. Aynı boşluktan geri çıktım. Tığda olan üç tane ilmeği birlikte ördüm. Yarım trabzan yapmış oldum. Tekrar ip tığın üzerinde. Yanındaki ilmeğe geçiş yapıyorum. İpi doladım. Aynı boşluktan geri çıktım. Yarım trabzan. O yüzden üçünü birlikte örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yarım trabzan yapacağım. Bir sıra boyunca devam ettim. İkinci sıraya geçerken iki zincir yapmam gerekiyor. Bir, iki zincir. Örgüyü çevirdim. Bundan sonra örerken lastik örgü modeli yapmam gerekiyor. Ve model bundan sonra hep yarım trabzanla devam edecek. İp her zaman tığın üzerinde örerken, lastik örgü yaparken burada olan ilmeklerin orta kısmına batmam gerekiyor. İpi tığa doladım. İlmeğin ortasına batıyorum. Ve bu şekilde bir tane yarım trabzan yaptım. Tekrar yanındaki ilmeğe geçiyorum. Burada görülen başak tanesinin ortasına batıyorum. Yarım trabzan. Bunu sıra sonuna kadar devam ettireceğim. Yine sıra sonuna geldiğimde iki zincir yapacağım. Ve tekrardan oluşan ilmeklerin orta kısmına batarak örmeye devam edeceğim. Bunu on dört sıra boyunca devam ettirmek istiyorum. Daha sonra deseni örmeye geçiş yapacağız. Dediğim gibi sıra sonuna geleceğim. iki zincir ve tekrardan anlattığım modele devam edeceğim. Anlattığım şekilde on dört sıra boyunca örmeye devam ettim. Şu an parça on iki santim uzunluğunda. Bakalım. Evet, on iki santim. Ben bu bereyi kadın için örüyorum. Eğer erkek için örüyorsanız birkaç santim daha örebilirsiniz. Şimdi desen örmeye geçeceğiz. Ben deseni ekrana veya açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz ama şu şekilde göstermem gerekirse bu şekilde karelerden oluşuyor. Ben örmeye başlarken yukarıdan aşağı sağ taraftan başlayacağım. Buradan bu şekilde örerek devam edeceğiz. Ben bir kısmını nasıl örmeniz gerektiğini anlatacağım. Kalan kısımlarını da siz zaten örebileceksiniz. Şimdi desene başlamadan önce yukarıdan buradan başlayacağım için bu kırmızı kısmı ördüm. Artık siyah kısımlı olan bu birinci sıraya geçiş yapıyorum. Yukarıdan on tane kırmızı ilmek öreceğim. Daha sonra sekiz tane siyah örerek devam edeceğim. Ve geri kalan kırmızıları da öreceğim. Birinci sıramız bu şekilde olacak.
Ben şimdi yeni sıraya başlarken yine iki zincir yapıyorum. iki zincir, örgüyü çevirdim. Kırmızıyla on tane örüyorum. onuncu ilmeği örerken renk değişikliği yapacağım. onuncu ilmeğe battım ve tığa üç tane ilmeğimi aldım. Bunu siyah ile örmek istiyorum. Bu şekilde küçük ipler sardığınızda örmesi daha kolay olacak. Siyah olanı parmağıma doladım ve buradaki üç ilmeği siyah ile örüyorum. Kırmızı ipi sıkıladım. Arkadan kırmızıyı yürüteceğim. Hemen yanındaki ilmekten devam ediyorum. Yürütme de şu şekilde oluyor. Bu ipi, siyah ipi bırakıyorum. Kırmızı ip burada. Bu şekilde ilmeklerin arkasına hizalıyorum. Örerken ilmeğe batıyorum. Bunu da tığın üzerine alıyorum. Asla dolamıyorum. Kırmızıya dolamadan siyah ile örmem gerekiyor. Siyah tığın üzerinde ilmeğe battım. Kırmızı ip de üzerinde siyah ile örüp ilmekten çıktım. Bu şekilde arkada yürütmüş olacağım. sekiz tane siyah örüyorum. yedi tane siyahı ördüm. sekizinciyi örerken renk değiştireceğim. sekizinci ilmekte siyah bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizi, sekizinci ilmeği siyah ile çıkardım. Kırmızı ile öreceğim. Arkada şu şekilde bir çapraz yapabilirsiniz ya da direkt kırmızıyı alıp kırmızı ile örebilirsiniz. Siyahı artık burada bırakıyorum ve sıra sonuna kadar kırmızıyla devam ediyorum. Görüntüsü bu şekilde olmalı. Tepe noktasından ve sağ kısımdan başladığımı söylemiştim. Ben buraya kadar devam edeceğim. Buradan dönerken yine desen örmeye devam edeceğiz. Desen kısmına kadar örmeye devam ettim. Başlarken yukarıdan aşağıya doğru örmüştük. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru devam ediyoruz. Görseldeki desene göre benim burada iki tane kırmızıyı siyaha çevirmem gerekiyor. O yüzden son ilmeği örerken renk değişikliği yapmam gerekiyor.
Fakat bana bakan taraf şu an ters kısım olduğu için ipi bu tarafa alıyorum. Siyah ipi parmağıma doladım ve bu üç ilmeği siyah ile ördüm. Buradaki iki tane kırmızıyı siyah ile örüyorum. iki tane oldu ve yedi tane daha siyah örmem lazım. Dokuzuncu siyahı örerken kırmızı ile devam edeceğim. Fark ettiyseniz zaten bu ipi burada yürütmedim. Artık yeni bir kırmızıya geçiş yapmak istiyorum. Kırmızıyı da bu şekilde küçük bir yumak haline getirdim. Örmesi daha kolay olsun istediğim için. Kırmızıyı parmağıma doladım. Siyah ipi öne aldım. Yani aslında ters kısım. Kırmızıyla siyahı ördüm. Biraz sıkı olsun istiyorum ilmekler. Ve kalan ilmekleri kırmızıyla örerek devam ediyorum. Buradaki bir siyahı da kırmızıya çevirmiş olacağız. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Desen kısmına kadar örmeye devam ettim. Buradaki bir siyahı kırmızı ile örerken renk değişikliği yapmam gerekiyor. Kırmızı ile ilmeği çıkardım. Siyah ile öreceğim. Bu sırada yeni bir renk de eklenecek. Beyaz renk ile örmeye devam edeceğim. Siyahı ördüm. iki ilmek siyah örüyorum. İkinci siyahı örerken ilmek çıkarıyorum. Yeni rengim beyaz. Beyazı parmağıma doladım ve devam ediyorum. beş tane ilmeği beyaz ile örmem gerekiyor. Arkada siyah ipi yürütmüyorum çünkü belli oluyor siyah ip. O yüzden yeni küçük bir yumağa ihtiyacım var. Beşinci beyazı örerken ipi bırakıyorum ve siyah ipi parmağıma doluyorum. Buradaki beyaz ilmekleri siyah ile ördüm ve üç tane siyah örerek devam edeceğim.
Üçüncü siyahı örerken yine kırmızıya geçmem gerektiği için bunu burada bırakacağım. Zaten kırmızı ipim arkada sabit. Kırmızıyla örüyorum. Sıra sonuna kadar kırmızıyla devam edeceğim. Renk değiştirme aslında bu şekilde. Desen bu şekilde devam edecek. Birinci göz bittikten sonra diğer göze geçerken arada üç sıra kırmızıyla örmemiz gerekiyor. Daha sonra tekrardan göz desenine başlayacağız. Bu uçtan değil de diğer sivri uçtan başlamış olacağız. Göz deseni bittikten sonra burada kaç sıra ördüyseniz on dört sıra, on beş sıra hiç fark etmez. Öbür tarafta da o kadar örmemiz gerekecek. İp yürütme ve desen örme anlaşılmıştır diye umuyorum. Arkada bu şekilde karışıklıklar olacak. Ama dediğim gibi ip, ip yürüterek ördüğümüzde ilmeklerin arasında renkler belirgin oluyor. Özellikle siyah ve beyaz ip çok keskin olduğu için ilmeklerin arasında görünüyor. Eğer bu karışıklığı istemezseniz ip yürüterek de örebilirsiniz. Ben bu gözü ve ortadaki kısmı, diğer gözü öreceğim. Anlattığım gibi burada ördüğüm kırmızı kısmı da öreceğim. Ve daha sonra bereyi nasıl tamamlayacağız onları anlatacağım. Zaman aldığı için tek tek her adımı göstermem zor oluyor. Umarım teknik anlaşılır olmuştur. Anlattığım kısımları tamamladıktan sonra kalan kısımları da anlatacağım sizlere. Bahsettiğim şekilde deseni örmeye devam ettim. Sağ taraftan başladık. Ortada bakın kırmızı kısım ve daha sonra diğer göz ile devam ettim. Şimdi ben kadın için ördüğüm için uzunluk kırk sekiz santim. Hatta birlikte bakalım. kırk sekiz santim. Eğer erkek için örüyorsanız bunu birkaç santim daha devam ettirebilirsiniz. Normalde kafa ölçüsü kadınlar için elli altı elli yedi santim. Ama bu lastik örgü olduğu için bakın esnemeye müsait. Eğer elli altı santim olana kadar uzatırsanız kafanızda durmayacaktır. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi dikiş yapacağım. Bu şekilde ikiye katladım. Tığ ile dikmek istiyorum. Dilerseniz iğneyle de dikebilirsiniz. Ters kısımdayken dikiş yapmak istiyorum. Tığ ilmeğimde ve karşısına denk gelen yere batıp kayma dikişi yapacağım.
Bu köşeden diğer parçanın köşesine batıyorum. İlmek çıkardım ve kayma dikişi. Bu şekilde karşılıklı denk gelen ilmeklere batıp kayma dikişi yapacağım. Her iki taraftan da ilmeği geçiriyorum ve kayma dikişi. Ön parçanın ilmeğine batıyorum. Arka parçanın denk gelen ilmeğine batıyorum. Her iki taraftan da geçirip ilmeğin içinden geçirdim. Bu şekilde uç kısma kadar dikiş yapacağım. Alt kısımdan başladığım dikişi üst kısma kadar devam ettirdim. İpimi koparırken uzun bir şekilde bırakmak istiyorum. Çünkü tepe noktasını kapatırken dikiş yapacağız. Uzun bir şekilde kesiyorum. İpi böyle bir iğneye geçirmem gerekiyor. İpi iğneye geçirdim. Zaten buraya sabit. Arkadan öne bu şekilde uç kısımdan dikiş yapıyorum. Sıkmıyorum. Tekrar arada bir santim kadar bırakıyorum. Arkadan öne kabaca dikiş yapıyorum. Bunu başlangıç yerine kadar devam ettireceğim. Arada birer santim boşluk bırakarak dikiş yapıyorum. Biraz dikiş yaptıktan sonra şu şekilde ipi çektiğinizde zaten tepe noktasının toplandığını, büzüştüğünü göreceksiniz. Bu şekilde başlangıç yerine kadar ilerliyorum. Dikişi başlangıç yerine kadar devam ettirdim ve bu ipliği böyle çektiğimde tepe noktası toplandı. Ama ortada küçük bir delik kaldı. Bunu da dikiş yaparak kapatmak istiyorum. Karşılıklı, üstün körü, kabaca dikiş yapıyorum.
Dikişi tamamladım. Ortadaki delik kapandı. Bir iki tane düğüm yapıp ipi koparacağım. Şimdilik bir tane düğüm yaptım. İpi kestim. Ön kısmını çevirelim. Ön kısımdan bu şekilde görünüyor. Böylece beremiz tamamlanmış oldu. Alt kısmı bu şekilde katlayarak da kullanabilirsiniz. Umarım anlaşılır ve keyifli bir video olmuştur. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.